Evet, ilkiz. İlk. Aynen seni sabitleyeyim de seveyim. Evet, üstümü değiştirdim. Bundan sonra ilk gelenleri hep sabitleyeceğim lan. İyiyim Elcan, sen nasılsın? Aleykümselam, hoş geldin. Abi eğer arabanın önüne gelirsem ölme şansın yüzde kaç? Yüzde doksan dokuz nokta virgül dokuz yüz doksan dokuz. Geliriz tabii ya. Niye gelmeyelim? Sen kimsin çocuğum? Oğlum bu nasıl tişört ya? Bu ne oğlum? Bu nasıl tişörttür o? Bu nasıl tişört la? Kız ve altıncı sınıf olan. Oo, hoş geldin. Oo, artık yedinci sınıf. Şu kapşonu çekeceğim lan. Şöyle yapsam nasıl olur lan?
Abi demeyin lan, abla diyeyim belki yayın izlenir, keşfet çıkar. Kız sansınlar amına koyayım, kız gibi duruyor aynı. <laughs> Kezban'a benzedi de abi. Top siksin götünü. Ne diyor oğlum? Ama kahkül dediğin şu, şu mu lan? Şu mu oluyor kahkül? Kahkül bu mu oluyor lan? Suriye ile ne alakası var oğlum? Ananı sikeyim, sigara gözümü yaktı. Kahkül bu ha. Ne oluyor böyle? Bir tane de buradan mı çekiyoruz? Nasıl çekiyoruz aha? Al sana kahkül anasını satayım. Kahkül bu mu oluyor oğlum? Lan kahkül nasıl oluyor, bana bir cevap verin. Ortası ne ya anasını satayım? Abi o perçem perçem ne oğlum? Siktir et, anlatma. Google'a yaz bak. Hemen bakıyorum. Telefon patlayacak lan. Yanıyoruz. Telefon yanıyorum yanıyorum diyor. Ben ne yandım anasını satayım, gidip kapıyı açacağım.
Yanıyorum, yanıyorum. Ah yanıyorum, yanıyorum. Abi banlama oyunu. Seni banlıyorum o zaman. İlk seni banlıyorum, sen seçildin. O sırada soğuktan götü donan ben. Mesela şöyle takılsak bu ne oğlum, ruh gibiyiz. Böyle dolaşamazsın ki amına koyayım, bu ne? Bunu tasarlayan mühendisin. Ama bu tişörtü tasarlayanın ne demeli? Abi kapşonlu tişört mü olur la? Bu ne oğlum? Şu hayaletler olur ya, onlara döndük anasını satayım. Abi Doberman ol. Sen Doberman ol lan. Ha, Casper'a döndüm. Casper gibiyiz anasını satayım. İşte şimdi tam bir Casper olduk dostum. Şuradan da gözü açak da. Hı. Casper olduk. Casper. Aa ben kimim? Bu ne oğlum, kafaya bak. Bak şöyle yapsak daha iyi. Bak şimdi bir de bağlayacağım bunu abi. Tamam mı? Bak şimdi. Nasıl bağlayacağız lan? He. Hı. Abi ev turu. Ne demek ev turu kardeşim? Sigarayı nasıl içeceğiz abi? Şuradan bir ağız payı. Sigara nerede lan? Kilo var. Külünü atalım. Önümü göremiyorum lan. Bu ne oğlum, kafaya bak amına koyayım. Yorumları da okuyamıyorum.
Abi sigarayı sök. Banlama oynayalım ama ben dahil değil. Ben dahil değilim. Banlama oyuna dahil değilim ben. Bu ne oğlum, benim burnum. Yeter ya bu kadar. Açıl ey kara gümrük. Kara gümrük yanıyor. Bu ne oğlum, hanım hanımcık kızlara döndüm lan. Neyse, yayın izlenmiyor. Ben de o zaman gençler ne yapıyorum biliyorsunuz mu? Siz hepiniz Eşref'te no, bunu izleyeceğim. Banlama oynayalım diyenler bir yazsın. altı kişi izliyor zaten. Kutsal kulaklığı çıkartıyorum gençler. Yayını yenileyelim.